Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonuna bastığınız takdirde ben video yüklediğimde size bildirim gelecektir. Bugün sizlerle çalışacağımız model bir kaydırma mekik örneği. Bunun için ben alt ipimi mekiğime bağladım. Bacak kısmı alt ip oluyor arkadaşlar. Yapacağımız çiçekler mekikteki ip oluyor. Ben bağladığım yerden arasına aldım parmağımın ve kaydırma mekik şeklini aldırıyorum. İşaret parmağımın üzerinden, yüzük parmağımın yine üzerinden ortada birleştiriyorum. Ve kaydırma mekik yaparken işaret parmağımı çok hafif serbest bıraktırıyorum düğüm atarken. Ki buraya üç tane düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Tekrardan üç düğüm atıyorum. Yazmaya ekleme yeri olan düğümümü atıyorum buraya. Yine üç tane düğüm atıyorum. Bir pırpır daha yapacağım. Bu şekilde. İki tane düğüm atıp kapatacağım. Mekikteki ipimi sarıyorum arkadaşlar. Şimdi bacak kısmını yapacağız. Onun için alt ipimi ben elime doladım ve ön tarafı değil de mekiğin şu şekilde çiçeğin arka tarafını çeviriyorum. Buraya yine işaret parmağımı hafif serbest bırakarak düğümün yeşile geçmesini istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane düğümümü attım. Hiçbir şekilde ters çevirmeden direkt aynı olduğu gibi çiçek yapımına başlıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç tane düğümümü attım. Şimdi buraya çok hafif, bu büyük olacak. Ekleme yerleri burası. Ortasındaki pırpırlarımız dört tanesi küçük olacak arkadaşlar. bir, iki, üç ve dördüncü pırpırımı da yaptım. Beşinci yapacağım pırpır bir tık daha büyük olacak. İki tane düğüm atıp kapatıyorum. Yine modelin ön yüzünden çiçeğimizin ön tarafından bacak kısmını yapıyoruz. Yine yedi tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Beyaz ipten tutun, yeşil düğümleri elinizle bu şekilde sıkılaştırın. Şimdi yine modeli çevirmeden arkadaşlar bu şekilde düğüm atmaya başlıyorum. bir, iki tane düğümümü attım. Şimdi modelin arka tarafından şuradaki yan kola alıyoruz ve mekiğimi içinden geçirdim. Mekikteki ip üstte kalacak. Yani şu şekilde değil de mekiği çektiğinizde alt ipi üstte kalmış olacak. Buraya üç tane yine düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Küçük bir pırpır yapıyorum. Yine üç tane düğüm atacağım. bir, iki, üç. Bir tane daha pırpır. iki tane düğüm atıp kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Mekik ipimi sarıyorum. Yine bacak kısmı için yedi tane düğüm atacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine hiçbir döndürme yapmadan direkt bu şekilde çiçeğimi yapacağım. bir, iki tane düğümümü attım. Şu uzun kolu alıyorum. Bu şekilde mekiği de içinden geçireceğim. Buraya iki tane düğüm atıyorum. bir ve iki. Yine dört tane küçük pırpır yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane küçük pırpır yaptım. Bir tane de bu pırpırlardan biraz daha uzun ekileme pırpırını yapıyorum. Ve iki tane düğüm atarak kapatacağım. Bu şekilde mekikteki ipimi sarıp yine altın bacağı için yeşil ipimi aldım. yedi tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Beyaz ipten tutun. Yeşil ipi de yeşil e, düğümleri de sıkılaştırın. Hiçbir şekilde döndürmüyorum. Yine aynı şekilde buraya iki tane düğüm atarak yan koldan birleştiriyorum arkadaşlar. Buraya üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yine üç tane düğüm atacağım.
Diğerine göre biraz daha büyük pırpır yapıp iki düğüm atıp kapatıyorum. Bu şekilde. Yine bacak için hiçbir döndürme yapmadan yedi tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine aynı şekilde arkadaşlar, bu şekilde alt ipimi bırakıp kaydırma çiçekle iki düğüm attım. iki ve yine buradan birleştirmesini yapıyorum. Yine iki tane düğüm atacağım. dört tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Beşinci pırpırım çok hafif diğerinden büyük olacak. İki tane daha düğüm atıp kapatacağım. bir, iki. Çiçeklerimiz bu şekilde oluyor. Yine yedi tane düğüm atacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde sıkılaştırdım. Yine alt ipimi bırakıp kaydırma şeklini aldırıyorum. Yine iki tane düğüm attım arkadaşlar. Model bu şekilde devam edip gidiyor. En son modeli bitirmek için bir tane küçük pırpırım atayım. bir, iki ve üç. Yan kol pırpırımı yapayım. bir ve iki tane daha düğümümü attım. En son modelimizi dört kenar olduktan sonra burada bitiriyorsunuz arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu şekildeydi. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.